Evet, üçüncü turun ilk sorusu artık cevaplar yüz elli puan değerinde. Bonus yaparsak bin beş yüz kazanıyoruz. Daha da yüksek.
Vay.
Gelsin bakalım ilk sorumuz. Nokta nokta dudak. Bir şey dudak. Baş harfleri görelim. Süremiz başladı.
Dolma dudak.
Dolma dudak.
Oh. Tas. Anne.
Bal dudak.
Bal dudak. Süper.
Ee, kalın dudak.
Kalın dudak. Süper.
Ee, pas.
Pas.
Dolgun dudak.
Dolgun dudak.
Ee, kuru dudak.
Kuru dudak.
Alt dudak.
Alt dudak.
Kiraz dudak.
Kiraz dudak.
Ee, kuru.
Pas. Hiç
Pas. Özgün.
Ee, e, kesin dudak.
Kesin dudak.
Ördek dudak.
Ördek dudak. Hadi.
Hadi hadi.
Pas.
K.
Ee,
Bir şey dudak.
Kuru.
Kuru dudak.
Ee, pas.
Kurak.
Kurak dudak.
Kavun dudak.
Kavun dudak.
Kalın.
Kalın dudak.
Var orada kalın.
Var.
Ne bu ya?
Pas olarak.
Evet. on saniyeniz var. Hızlıca düşüyorsunuz. Bir tane cevap var. Onu alın gelin bize. Hadi alın gelin bize. Bir tane aldı mı?
Geliyoruz.
Evet.
Köfte.
Köfte dudak.
Evet.
Hadi.
Eyvallah.
Köfte dudak.
Evet.
Yarısı.
Hadi bu talihin döndüğü gün olsun.
Hadi amin.
İnşallah.
Bu soru...
Full.
Şu an... <laughs> Evet, benim takımın bunu bilmesi gerekiyordu yani. Köfte dudağımla böyle tam dibinizde duruyordum yani. Yani şu cevap bilmeseydiniz üzülürdüm. Ne, zoom mu yapıyorsunuz dudağımı?
Dudaklarını öne uzat, öne uzat.
Sen ne yaptırıyorsun bana?
<laughs> Hani madem zoom yapıyorlar bir gözükseydin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hazırız değil mi? Full geliyor. Gelsin sorumuz. Nokta nokta gecesi. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Kına gecesi.
Kına gecesi çok iyi.
Ee, yaş günü.
Yaş günü gecesi.
Kadir gecesi.
Kadir gecesi.
Ee, Kadir gecesi.
Kadir gecesi.
Sahur.
Sahur gecesi.
Düğün gecesi.
Düğün gecesi.
Final gecesi.
Final gecesi. Güzel Yasemin.
Ee, yılbaşı.
Yılbaşı gecesi. Çok iyi.
Ee, başka... E... Geç pas, pas.
Fasıl, fasıl gecesi.
Pas, F yok.
Fasıl gecesi.
Geliyor.
Var, F var. Sahne gecesi.
Sen de Selami.
Seyir gecesi.
Seyir gecesi. Yasemin.
Ne dedin?
Ne?
Ne dedin?
Hadi geç, geç. S- geç de.
Geçti.
Sıra gecesi.
Sıra gecesi.
Konser. Konser.
Sıra gecesi.
Konser.
Konser.
Bitti.
Konser demişti ama değilmiş.
Tamam, bize geçti. İki tane cevaplama hakkımız var. Bulduk diyorsunuz.
Bulduk. Sırayı da bulmuştuk biz.
Hadi bakalım. Sırayı da bulmuştuk.
Film gecesi.
Film gecesi. Öf çok iyi ya.
Aa,
Hayır ya.
Doğru doğru.
Film mi?
Film gecesi.
Film gecesi.
Film gecesi.
Film gecesi olur mu ya?
Olur ya.
Evet.
Oldu. Nasıl ya?
Kandil gecesi.
Kandil gecesi.
Yes.
Bravo. Süper.
Şu şeylerde pasta hızlanalım.
Evet evet.
Eser de bizden vazgeçti şu anda.
Yok yok şu an şu an hiç puan farkı kapanmıyor.
Ne şu an?
No, şu an. Yani bir adım da siz gelin yani.
İlk defa yediklerim kilo aldırmadı.
Ya şu kocamı üzmeyin be.
Ay, ay, ay.
Aşkım sen de bizim takıma geç istersen.
Hayır hayır daha var. Daha. Bir, benim bir bak şu turda bir, bir, bakalım iki üç soru daha var. Bir yerde yakalayacağız hissediyorum. Sizden iki tane alacağız, bir tane full yapacağız. Amacımız bu. Buyurun.
Ya Eser daha da yükseldikçe sinirim bozuluyor. Orada yapabiliriz, yapabiliriz değil mi?
Neden demiyorum ya?
Yapabiliriz ama.
Ama yapabilirsiniz ama onun bu kadar istekli olmasına şaşırıyorum birazcık.
Neden şaşırıyorsun ya?
Çünkü sen daha böyle enerjisi düşük birisin. Birdenbire çok...
Biz çıkalım mı?
Evet sevgili seyirciler, bir yuvanın daha sonuna geldik.
El bebek, gül bebek büyüttüğümüz yuvamız az evvel benim enerjim yükseldiği için dağıldı.
Allah korusun.
Sebebe bak. Allah korusun.
Allah korusun. Gelsin sorumuz.
Haydi Mert.
Haydi. İnsanların isminin verildiği şeylerden biri nokta noktadır. Baş harflerimizi görelim.
Oo.
Zor.
Zor.
Ee, sokak.
Sokak. Süper.
Pas.
Pas.
Köpek.
Köpek.
Oo pas.
Pas.
Cadde.
Cadde. Çok iyi. Çok... Aha.
Orman.
Orman.
Park.
Park. Gayet güzel.
Pas.
Kütüphane.
Kütüphane.
Ee, pas.
Çocuk.
Çocuk.
Kitap.
Kitap.
Hastane.
Hastane. Süper.
Ee, pas.
Cadde dedim değil mi?
Cadde.
Okul.
Okul. Çok güzel. Çok çok.
Cami.
Cami süper. Kurtardık.
Hadi.
Çardak.
Çardak.
Pas.
Ee, e, yok pas.
Doğan. Yok.
Yok.
Yok. Özgün.
E, kreş kreş.
Kreş.
Evet bir on saniye toplantı hakkınız var. Hadi şu iki taneyi çıkarın. Şu iki taneyi çıkarın.
Geliyoruz.
Evet, iki tane. Hadi verin bize be Yasemin.
Hadi Yasemin.
Köprü.
Köprü. Bravo. Bravo. Tamam. Bir tane daha, bir tane daha.
Çeşme.
Çeşme.
Bravo.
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 Oh be.
Sonunda.
Güzel soru.
Güzel soru ve e, biraz...
Kapanıyor.
Hayır, bizim soru gelince karar vereceğiz.
Sakin, sakin.
Hayır, bizim soruyu da şimdi cevapladıktan sonra puan farkına bakacağım. Galiba ilk defa bu kadar yaklaşacağız. Yani eğer şimdi bilirseniz.
İnşallah.
Hadi gelsin bakalım sorumuz. Tüyü olmayan hayvanlardan biri nokta noktadır.
Tüyü olmayan.
Tüysüz hayvanlar. Tüyleri olmayacak. Hiç. Tüy.
Anladık aşkım.
Tüy olmayan. Cevapları görelim. Süremiz başladı. Evet.
Yılan.
Yılan.
Timsah.
Timsah.
Ee, pas.
Balık.
Balık. Çok iyi.
Kurbağa.
Kurbağa. Çok iyi gidiyoruz.
Kertenkele.
Kertenkele. Harikasın. Hadi full.
Pas.
Pas.
Hadi. Pas.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Son bir tane, kaldı.
Bir tane var.
Hadi abi.
Neydi abi?
Paste.
Karaca.
Karaca değil. Sen de.
Kirpi.
Kirpi.
Öyle işte ne bileyim.
Hadi son.
Kelebek.
Geliyor mu bana?
Hadi sen de.
Karınca.
İşte bu. İşte bu. Ya yeter ya. Yeter.
Bravo. Rekabet.
Yeter.
Tebrikler be. Tebrikler.
Yeter işte bu.
Adamı enerjisini yükseltti, yükseltti.
Ya görüyor musunuz başımıza gelenleri? Bizim yuvamız gerçekten dağılacak.
Hayır öyle bir şey yok. üç bin sekiz yüz elliye hala öndeler. Arzuladım üç bin sekiz yüz elliye üç bin dokuz yüz elli.
Biz kaçız ya?
Ha, yüz puan var.
yüz puan var tamam.
Tamam neyse çok yaklaştık.
Şu an
Neyse biraz rahatlayabilirim.
Çok iyiydi.
yüz puan var.
Çok çok iyiydi.
yüz puan var. Evet.
Tebrik ediyorum.
Buyurun.
Artık konsantre olmamız lazım.
Evet arkadaşlar.
Yaklaştılar, yüz puan
Yakaladık ya.
Ben gözlüğü alabilir miyim?
Abi yaymak yok.
Daha iyi. Evet gerçekten rekabetini gördün mü? Hırsımı, hırsımı, Gördün mü?
Gördüm, çok yükseldim, beğendim, çok eğleniyorum.
Şu an yakınız. O mizah gitti. O bizi aşağıladığınız, bu dörtlüyü gömdüğünüz o
Yok, yok, hemen
Bizi ezemezsiniz artık.
mizah gitti. Şimdi yarış. Hadi bakalım buyurun.
Hadi bakalım gelsin sorumuz. Ofislerde nokta nokta görülebilir. Ofislerde görülen şeyler.
Evet.
Baş harflerimizi alalım. Süremiz başladı.
Bilgisayar.
Bilgisayar.
Masa.
Masa.
E, faks makinesi.
Faks makinesi.
Hemen full yapacaklar.
Özgün.
Bak şimdi ya.
Ee, fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesi.
Fotokopi makinesi.
Fotokopi makinesi.
Dan.
Doğan.
Pas.
Telefon.
Telefon.
Buldum aslında.
Toplantı odası.
Toplantı odası. Çok çok güzel.
Kalem e, masası.
Onur.
Ee, Pas.
Hadi.
Kahve makinesi.
Kahve makinesi çok iyi.
Ee, pas.
Ee, pas.
Özgün. Ofislerde etrafta.
Peştemal.
Peştemal.
Belki dedim fantazi.
Patates.
Patates.
Ne bu ya?
Doğan.
Pas.
Telefon.
Telefon.
Söylendi o.
Söylendi.
Telegraf.
Telegraf.
Pas.
Ne bu ya?
Doğan.
Evet, şimdi iki tane var ama toplantı süreniz var. on saniye düşünün. Acele etmeyin. En önemli, en ilk ama en emin olduğunuzla başlayın ha.
Evet. Önce ama- önce- Evet, tabii. O da o, o sonra.
Tamam. En emin olduğumuz printer.
Printer.
No.
Printer printer yazmaz ya herhalde.
Evet, yazıcı dedik.
Yazıcıdır yani.
Ama Süresi de
Yazıcı mı der? Ne bileyim. Oo.
Projeksiyon mu acaba? Projeksiyon, evet ya. Tüh.
Tablet.
Tablet.
Yok.
Ofiste.
Tuvalet mi?
Tuvalet.
Tuvalet.
Yani yok mu ofislerde tuvalet?
Termos.
Ha, yok mu tuvalet? Tamam.
Termos.
Seyirci var mı?
Başka?
Telsiz. Yok.
Ne?
Yedi harfli değil mi ya?
Turnike mi ya?
Kapılardan geçen
Bak ofisin burada on kişi deriz ki.
Olmaz.
Bulamadı. Kimse bulamadı.
Pes.
Ama ofisin içini düşünüyoruz.
Tabii Bir şey yani.
Evet, evet abi.
Tamam, artık fullümüzü de yaptık. Keyfimiz yerinde, özgüvenimiz yerinde.
Bir full daha var ya, öne geçeriz.
yani beşten az bilmeyin yeter bize. Beşten az bilmeyin. Görelim bakalım sorumuzu. Su taşımakta nokta nokta kullanılır. Suyu neyde taşırız? Neyin içine su koyarız?
Evet.
Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Matara.
Matara çıkmadı.
Ee, Bardak.
Gökhan. Bardak.
Allah.
Evet.
Damacana.
Damacana. Bravo.
Ha, bende mi? Sürahi.
Sürahi. <laughs> Güzel. Devam devam.
Ee, kutuda olmaz herhalde. Kutu.
Kutu.
Olmaz.
Suyu neyde taşırız?
Tas.
Pas.
Bidon.
Bidon.
Kova.
Kova.
Aa, pas.
Şişe.
Şişe. Çok iyi. Tamam. Hadi iki tane daha var.
Torba.
Torba.
Ne bileyim.
Pas.
Pas.
Aa, bu biliyorum.
Sen- Selami sen.
Pas pas pas. Pas pas pas.
Pas dedi Yasemin. Pas dedi Yasemin.
Tas tas.
Pas.
Tas. Olmadı.
Pas.
Bize pas dedirtti. Devam devam.
Evet.
Matara olmadı.
Üç, iki, bir.
Pas.
Yok.
Tamam.
Tamam. Neyse tamam, iki tane kaldı.
Matara dendi değil mi?
Dendi dendi.
Hayır lan ne motoru?
Tamam.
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 Evet efendim.
Bir var zaten.
Bir tane var.
Deneyelim. Tulum.
Tulum.
Eski geldi aklıma.
Tulumba mı?
Ha, işte.
Tulumda taşınır ya.
Tulumbacılar.
Evet.
Tulumba.
Neymiş?
O bir testi değil mi? O bir testi.
Testi. Tulum kadar eski.
Matara değil.
Öteki de hiç
Maşrapa, Maşrapa, maşrapa.
Matara dedik ya.
Maşrapa.
Matara dedik.
Aa, sonra geç hatırladım.
Evet. dört bin altı yüze dört bin yedi yüz. Aynı bilmişsiniz. beş beş tamam. yüz puan fark var. Şimdi iddialı bölüme geldik ama o, orada oyuncular daha iddialı bölümde ya.
Kukla mı?
Yani.
Kuklayı seviyoruz.
Kukla bölümüne geldik.
Hadi bakalım.
Arada yüz puan varken sevgili izleyenler kukla bölümünde çok büyük heyecan olacağına eminim. Alkışlarla kukla bölümüne gidiyoruz. Hadi bakalım.